Şukarsan şukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mobile Legends videolarımıza devam ediyoruz. Sezonumuz bitti biliyorsunuz. Biraz geç bitti. Ben biraz geç girdim. Biraz işlerim vardı. İstatistiklerimize bakalım hemen. 298 sıralı maçta ter dökmüşüz. 187 bilmem ne geçtik. Şu şekilde 6 yeni kahraman açmışım. 11 yeni kostümüm olmuş. En fazla 21 öldürme elde etmişim, öyle gördüm. 23 kahraman kullanmışım bu sezonda. Miya ile en çok kahramanım, tabii main kahramanım olduğu için en çok onunla savaşmışım. Mia'da 72 maçta 19 MVP almışım. Arkadaşım var, DG Muhafız videoların bazılarında mevcut. 236 sıralı maç ve %50 kazanma oranı oynamışız. Bir de 2 maçta arda arda sıralı maç girmiştik galiba. Hüseyin diye bir arkadaşım var. Evet, efsane 3'ten kaça düşürecek bizi? Evet, Epic 3'e düşürdü. Normal. Bundan sonra bir tanıtım filmi gibi bir şey gördüm galiba. Evet, hangi kostümü verdi? Grock'un antik totemi. Grock'u da kullanıyoruz. Güzel olur. Bir bakalım şöyle bu kostüme. Güzel kostüm ya. Kullanılır yani. Kostümümüz var Grock'ta ama olsun.
Kaleme hoş geldin arkadaşım.
Evet, şu diğer ödülleri de toplayalım. Ondan sonra bir tanıtım filmimiz olacak. Bu sezonla alakalı. Şunları toplayalım. Evet arkadaşlar, hepsini topladım. Kestim videoyu. Burada tabii ki hemen sıralı maçımıza geçelim. Burada bu sezonla alakalı bir tanıtım videosu olacak. İnternetimde mi sıkıntı var benim ben? Evet, geldi tanıtım videomuz. Beraber izleyelim sessiz. Bilmeyenlere söyleyeyim, bu Leomord oyundaki bir kahraman. Bu da Vexana. O da aynı şekilde oyundaki bir kahraman.
Forgive me.
Bu da Terizla kötü kahraman olarak yer almış.
Rot in hell.
O da oyundaki bir kahraman.
Nothing can stop them now. Not Leomord. Not even the mist.
An oath is an oath. Leomord won't leave us. We will fight together. Our warriors fell, like 100 years ago. If this is our doom, I'll console myself we fought together. Necrokeep is where the light doesn't shine, they say. But we make our own light. We hold our ground!
Vexana, I did it!
Bu da oyundaki bir kahraman. Yeni ultisi ölenleri diriltiyor takımdaki. O şekilde tasarlamışlar bunu da. Yüksek ihtimalle şu anda Leomord'u diriltecek. Evet. Ölen arkadaşlarını diriltiyor savaş alanındaki. O dirilten kahraman da Faramis. Evet, öyle olması lazım.
Hold your ground!
Evet arkadaşlar, böyleydi. Hemen videoyu kısa tutacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.